Merhaba çocuklar. Bugün Türkçe dersinde iş, oluş, hareket bildiren sözcüklerle beraber olacağız. Diyeceksiniz ki bunu bugüne kadar hiç duymadık. İş, oluş, hareket bildiren sözcükler. Çocuklar, iş, oluş, hareket bildiren sözcüklere biz eylem olan sözcükler diyoruz. Eylemin anlamı nedir? Hareket demektir. Şimdi burada ben alt alta yazılmış 3 tane cümle veriyorum. Ali ders çalışıyor. Eser tenis oynuyor. Mert pizza yiyor. Şimdi buradaki görsellere baktığınız zaman altı çizili olan kelimeler çalışıyor, oynuyor, yiyor. Kelimeleri çocukların yaptıkları işi, oluşu, hareketi bildiren kelimelerdir. Biz bunlara eylem olan sözcükler diyoruz. Çocuklar, kelime ile sözcük aynı anlama geliyor biliyorsunuz. Eş anlamlıdır. Ali ders çalışıyor. Ne yapıyor Ali? Ders çalışıyor. Eser tenis oynuyor. Ne yapıyor Eser? Tenis oynuyor. Mert pizza yiyor. Ne yapıyor Mert? Pizza yiyor. Yani bir eylem var. Çalışmak, oynamak, yemek eylemleri. Biz iş, hareket, oluş bildiren kelimelere eylem yani fiil diyoruz. Çocuklar, fiil sözcüğünü siz daha sonraki sınıflarınızda bu kelimeyle karşı karşıya kalacaksınız. Ama ben sadece fiil olan sözcüklerin bir iş, bir hareket, bir oluş, bir eylem belirttiğini size anlatacağım. Varlıkların yaptığı işi, oluşu, hareketi bildiren kelimeler kısaca biz buna eylemler diyoruz.
Çoğu zaman cümlenin sonunda bulunur. Her zaman değil, çoğu zaman cümlenin sonunda bulunur. Bakın burada çalışıyor cümlenin sonunda. Oynuyor cümlenin sonunda. Yiyor cümlenin sonunda. Çoğunlukla cümlenin sonunda bulunuyor. Cümlede iş, oluş, hareket bildiren kelimeleri bulmanın basit bir yolu o sözcüğün sonuna mek, mak ekini getireceğiz. Eğer mek, mak ekini getirdiğimizde cümlenin anlamı bozulmuyorsa bu eylem bildiren bir sözcüktür. Örneğin bakın burada çalışıyor. Şimdi burada kelimenin kökü çalıştır. Biz bunun sonuna mek veya mak ekinden uygun olanı koyarak bakacağız. Çalışmek olur mu? Olmaz. Çalışmak. Bakın burada kelimenin anlamı bozulmadığı için bu eylem bildiriyor. Oynuyor. Burada kelimenin kökü oynamaktan geliyor, oyundan geliyor. Mak koyalım. Oynamak. Yiyor, yemekten geliyor. Yemek eyleminden geliyor. Yemek. Bakın mek getirdik. Burada kelimenin anlamı bozulmadı. Şimdi bozulmadığı için bunlar eylem bildiren kelimelerdir. Aşağıdaki cümlelerde iş, oluş, hareket bildiren kelimeleri bulalım diyor. Asaf top oynuyor. Oynuyor sözcüğü burada yapılan işi bildirdiği için oynama işini yapan kişi kimdir? Asaf. Asaf top oynuyor. Evet, kim oynuyor burada? Asaf. Asaf top oynuyor. Evet. Oynamak.
Oyun kelimesine mekmak eki getirdiğimiz zaman oyunmak olmaz. Orada bir ses düşmesi olmuş. Kızım Zeynep'in saçları uzuyor. Şimdi burada iş, oluş, eylem bildiren kelime uzamak. Uzamak bir iş, oluş, eylem bildiriyor. Kimin saçı uzuyor? Saçı uzayan kişi kim? Zeynep. Bakın burada Zeynep'in saçı uzuyor. Şimdi burada aşağıdaki cümleleri uygun eylemlerle tamamlayalım. Biz oraya uygun olan eylem bildiren sözcükleri koyacağız. Demir mutfakta makarna ne koyalım oraya? Demir mutfakta makarna. Ne diyebiliriz çocuklar buraya? Çeşitli eylemler koyabiliriz. Pişiriyor olabilir, yiyor olabilir, arıyor olabilir, pişirmek için arıyor olabilir. Siz buraya uygun olan eylem bildiren sözcüklerden birini kendiniz koyabilirsiniz. Arif seradaki domatesleri. Arif seradaki domatesleri. Çocuklar, seranın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Mevsiminin dışında içerisinde sebze yetiştirilen üstü kapalı bir alan. Nasıl orada yetişiyor? İşte bazen kimyasal ilaçlarla, bazen güneş ışığını, bazen içerisini ısıtarak içindeki sebze ve meyveyi yetiştirdikleri yere biz sera diyoruz. Üstü kapalı olur, böyle naylonlarla çevrilidir. Peki Arif seradaki domatesleri çeşitli eylemler koyabiliyoruz değil mi? Yiyor diyebiliriz, suluyor diyebiliriz, topluyor diyebiliriz değil mi?
O halde biz oraya kendimizce uygun olan sözcüğü koyacağız, fiili koyacağız ama cümlenin sonuna gerekli noktalama işaretlerini mutlaka koymayı unutmayalım. Yasin her gün dedesinin mezarını. Yasin her gün dedesinin mezarını. Böyle cümle olur mu çocuklar? Yasin her gün dedesinin mezarını. Olmaz değil mi? Sonuçta bir eylem bildiren sözcüğün olması gerekiyor. Yasin dede her gün dedesinin mezarını ne yapabilir? Ziyaret edebilir. Ne yapabilir? Mezarı sulayabilir. Değil mi? O halde biz oraya gerekli olan eylem bildiren sözcüğü kendimiz yazalım. Çünkü herkesin burada yazacağı eylem bildiren sözcük farklı olabilir. Onun için ben sizin yazmanızı daha uygun görüyorum. Peki, şimdi burada aşağıdaki cümlelerde iş, oluş ve hareket bildiren kelimeleri örnekteki gibi altını çizin diyor. Yani çizmemiz gerekiyormuş. Bir bakalım. Neydi? İş, oluş, hareket bildiren kelimelere biz eylem sözcükleri diyorduk. Aynı zamanda bunlar fiildi ama genellikle cümlelerin sonunda bulunuyordu. Bir iş, bir oluş, bir hareket bildirmesi gerekiyor eylem olabilmesi için. Adem yeni araba, pardon, tavuklar kümesin etrafında yavruları ile yeri eşeliyordu. Eşelemek bir eylem, yani tavuklar toprağı ne yapıyorlarmış? Kazıyorlarmış. Orada bu cümlede eylem olan sözcük eşelemek. Çünkü bir iş yapıyor. Kim yapıyor bunu? Tavuklar yapıyor.
Adem yeni arabası ile mahalleden hızla uzaklaştı. Burada eylem bildiren sözcük hangisidir? Bir iş, bir hareket yapıyor. Uzaklaştı. Burada eylem bildiren sözcük uzaklaşmak sözcüğü. Kim uzaklaştı? Uzaklaşan kim? Adem. Burada işi yapan kişi Adem, uzaklaşma işini yapan. Evet, iş, oluş ve hareket bildiren kelimeler. Burada görsellerle anlattık çocuklar. Emine kitap okuyor. Burada hangi sözcük eylem bildiriyor? Altı çizili olan okuyor. Yani okumak. Okumak. Oku kelimesinin sonuna, eyleminin sonuna mekmak eki getirdik ve kelimenin anlamı bozulmadığı için biz buna eylem bildiren sözcük diyoruz. Kim okuyor kitabı? Okuma işini yapan Emine. Sevgili çocuklar, burada tonton tonton bir bebek var. Evet, bebek ne yapıyor? Kitaba bakıyor. Ama bizim cümlemiz nedir? Bebek büyüyor. Büyüme işi, büyümek. Bakın kelimenin sonuna mekmak eki getirdik. Anlamı bozulmadı. Kim büyüyor? Bebek büyüyor. Orada o halde burada iş, oluş, hareket bildiren kelime büyümek, büyüyor. Adam balık tutuyor. Evet. Kim balık tutuyor? Adam. Ne yapıyor balığı? Tutuyor. Tutmak. Bakın sonuna mekmak eki getirdiğimde kelimenin anlamı bozulmadı. Yukarıdaki cümlelerde altı çizili kelimeler bir iş, bir oluş bildiriyor. Biz tekrar ediyoruz. İş, oluş, hareket bildiren sözcüklere biz eylem diyorduk. Her cümlede mutlaka ve mutlaka eylem olması gerekir. Çocuklar, eylemsiz cümle olmaz. Çünkü eylemi olmazsa cümlenin anlamını tamamlayamayız.
Çocuklar oyun oynuyor. Bu bir cümledir. Ama çocuklar oyun. Bu kelime topluluğu cümle değildir. Çünkü ne? Çocuklar oyun ne? Örneği çoğaltabiliriz. Öğretmen ders anlatıyor. Öğretmen ders. Bu cümle değildir. Ama bunun sonuna uygun bir cümle koyduğum, kelime koyduğumuzda, eylem koyduğumuzda cümleye tamamlanacaktır. Çocuklar ders çalışıyor. Bu bir cümledir. Biliyorsunuz çocuklar, cümleler büyük harfle başlar, sonuna uygun noktalama işareti konur. Bunu unutmamamız gerekir. Mutlaka geçen videolarımızda da anlatmıştık. Cümleler büyük harfle başlaması gerekiyor. Cümlenin kurallarından biridir. Burada bir örnek verdik. Hafta sonu ödevlerimin hepsini yaptım. Eylem olan sözcük hangisidir? Yapmak, yaptım. Kim yaptı? Yapan kişi kim? Ben. Ama ben burada var mıyım? Hayır, yokum. Eylem olan sözcükteki M harfine bakıyorum. Yaptım diyorum. Yaptım dediğim zaman ben olmalıyım. Hafta sonu ödevlerinin hepsini yaptın mı deseydi, yaptın mı dediğimde kim olacaktı? Sen olacaktın. Hafta sonu ödevlerinin hepsini yaptım mı deseydim kim olacaktı yapan kişi? O. Hafta sonu ödevlerimizin hepsini yaptık deseydim kim olacaktı? Bir yaptık dediğim için orada bir çoğulluk var. Biz olacaktık. Hafta sonu ödevlerimizi hepsini yaptınız deseydim, yaptınız dediğim zaman kim olacaktı? Yine bir çoğul var. Siz olacaktınız. Hafta sonu ödevlerinin hepsini yaptılar deseydim kim olacaktı? Yine bir çoğulluk var. Onlar. O halde ben, sen, o. Biz tekiliz. Biz, siz, onlar, bunlar da çoğuldu. Çocuklar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, konu anlatımımızda görüşmek üzere. Burada iş, oluş, eylem bildiren sözcüklere tekrar devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın. İyi çalışmalar.